Yapay zeka kurum içinde tüm departmanların artık aktif olarak kullandığı bir araç. Ama kurumlar bu araçları gerçekten güvenli bir şekilde kullanabiliyor mu? Check Point'in 2025 AI Security raporuna göre kurumların %51.4'ü GenAI araçlarını aktif olarak kullanıyor. Türkiye'de ise bu oran %68 ile dünya ortalamasında birinci sırada. Ancak aynı rapora göre gönderilen her 80 prompttan biri, yani %1.25'i yüksek riskli veri içeriyor. %7,5'u ise kişisel ya da kuruma özel bilgi taşıyor. Yani kurumların büyük çoğunluğu yapay zekayı kullanıyor ama önemli bir kısmı farkında olmadan bu sistemlere hassas veri çıkarıyor olabilir. Buradaki en büyük tehditlerden biri Shadow AI. Yani çalışanların BT ve güvenlik ekiplerinin bilgisi dışında yapay zeka araçlarını kullanması. Araştırmalara göre kurumların %42'si bu kullanımı hiç izlemiyor, %29'u ise herhangi bir kontrol mekanizmasına sahip değil. Kurumların sadece %13'ü AI sistemlerinin güvenli bir şekilde yönetebildiğini söylüyor. Kullanıcıların ChatGPT, Copilot, Gemini gibi çeşitli platform kullanımları tek bir politika üretmeyi de zorlaştırıyor. Aynı zamanda geleneksel DLP ya da loglama sistemleri bu içerikleri prompt bazında izlemekte zorlanıyor. Peki kurumlara ne gibi öneriler verebiliriz? 1. Kullanımı görünür hale getirmek gerekiyor. Kim ne zaman hangi aracı kullanmış görebilmek, Shadow AI'yi tespit edebilmek için gerekli altyapıyı oluşturmak gerekiyor. Aynı zamanda erişim politikalarını da bu altyapı ile tanımlayabilmeliyiz. 2. AI ile paylaşılan içerikleri hassasiyet derecesine göre ayrıştırıp DLP mantığıyla kontrol altına alabilmeliyiz. 3. Zararlı içerikler, URL'ler ve oltalama linklerine karşı engellemeler yapabilecek sistemleri kurgulamalıyız.